Evet arkadaşlar, Aydınpınar bir şelalesi aşağıda. İlk defa da Aydınpınar iki şelalesine geliyorum. Ee, hemen şurada iki yüz metre ileride ana yolda arabayı bıraktık. Hemen yukarıda şurada evler de var gerçi. Ama fındıklık buralar. Bakalım, hadi bakalım bir gezelim. İlk adımımızı attık. Şöyle bakıyorum. Oo. Bayağı uçurum aşağısı. Dibini göremiyorum şu anda ama harika işte şöyle. Bakalım Düzce tarafı, Düzce en son gördüğünüz evler Düzce. Çok beyaz olan yer organize sanayi. Burası Aydınpınar. Çok güzel, harika. Oo, güneş gözüm alıyor, gölge şuraya. Evet, başlıyoruz. Evet, böyle inişli çıkışlı zikzak çizerek şelaleye gidiyoruz. Şimdi suyun sesini duyuyorsunuz. Evet. Güzel. Bu yürüyüş parkını da, parkurunu da yeni yapmışlar. Onun için bir keşfe geldim. Bakalım nasıl bir yer. İlk defa geldiğim için ben de heyecanlıyım. Alabalığın ana vatanı bu sular. Evet. Buradan bir kavis alacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Evet, şimdi de tırmanışa geçtik. Böyle tırmanarak devam edeceğiz. Ben beğendim. Evet, ikinci viraja geldik. Şimdi yoruldum. Geldiğim yol burası. Gideceğim yol burası. Spor amaçlı inanılmaz güzel bir yer. Ama ben nefes nefese kaldım. Hemen şurada bir ev var. Şurada da bir ev var.
Orman yapraklarını dökmüş gördüğünüz gibi. Görüyorsunuz. Devam. Geldiğimiz yol burası. Bir de kendimi çekeyim istiyorsanız. Nasıl? Beğendiniz mi? Güzel değil mi? Harika. Ha? Evet. Gördüğünüz gibi baştan sona kadar altı yüz elli metrelik bir parkur var. Harika, güzel. Buradan geldim. Böyle devam ediyorum. Ağaçların güzelliği cezbediyor tabii ki. Ay. Ay. Uh, o ne? Karşıda büyük bir kayadan oluşma yer var. Evet. Şelale oradan geliyorsa çok yüksek. Ama buralarda ayının yuvası gibi sanki. Buralarda ayı olur. Çünkü suya da buraya gelecek mecbur. Oh. Evet. Şelalemizi gördük. Ama görüyorsunuz kaç metre var buraya? yüz elli metre vardır. Tepesi bu kayalık. Sadece kayalık burası. Toprak yapısı yok, kayalık. Ama şelale hoşuma gitti. Evet.
Oo, güzel. Ben sevdim. Biraz spor yapmayanlar için biraz sıkıntılı olabilir ama yani parkur biraz zorlu. Yorla, zorlayıcı bir yer. Burada yine yüz yirmi metre falan vardır tahminim. Evet. Ama güzel bir tarafı var. Tam benim aradığım bir yer. Yazın otuz beş derecelerde Düzce'de yanarken ben buraya gelirim. Bu suya girerim. Hatta şu kayalara otururum. İnanılmaz, harika. Evet. Artık videomun burada sonuna geliyorum. Bundan sonrası fotoğraflayacağım buraları. Görüşmek üzere.